Ya şurada karşında karın olduğunu unutuyorsun. Nasıl bir şey? Rap'e geçelim o zaman. Oğuz diyorsun sen kendine ama gerçek adın Mal.
Çünkü burada ne dediğini uyan umurumda değil. Senin yine medeni
Oo!
<laughs>
<clears throat> Merhabalar.
Merhabalar.
Ay bir dakika, ben gözlüğümü unuttum. Kombinim. Avukat gibi oldum böyle. E, ya da öğretmen ol. Çocuklar buraya bakıyoruz falan diyorum. Düşün.
Evet, öğretmen olman için ilk önce bu derslerden mezun olman lazım. Öğrenciliği bitirmen lazım.
Evet hocam. Evet hocam, haklısınız.
Tamam.
Siz bizi evde zannediyorsunuz. Doğru tahmin ediyorsunuz. Biz evde ders yapıyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz. Laf sokma sınavları çok yakında. O yüzden. <laughs>
Bugün laf sokma sanatının ikincisini çekeceğiz.
Evet.
Çok istediğiniz için. E, ilki şurada. Oradan ulaşabilirsin. Oğlum dersteyiz ama derste böyle şeyler olmuyor aşkım.
Ha, pardon ben özür dilerim. Özür dilerim pardon.
Üniteye çalıştı mı peki?
Üniteye çalışamadım hocam. Siz bana dersi öğretirsiniz diye düşündüm hocam.
Önden gelmeden bir gez gözdürseydin keşke. Konular üstünde, durumlar üstünde Selen'e laf sokturacağız. Şu durumda, şu durumda olduğun zaman nasıl laf sokarsın?
Ne yaparsın?
Mesela eltiye laf sokma. Arkadaşına laf sokma, iş arkadaşına laf sokma.
Hiç huyum değildir.
Yani çeşitli durumlar bulup bu durumlarda laf sokturacağız. Derse böyle ceketle gömlekle gelmen, fularla gelmen ne kadar ciddiye aldığını gösteriyor.
Evet hocam.
Bu işi gerçekten istiyor.
Evet, gerçekten ben artık insanlar benim yüzüme baktığı zaman böyle kalmak istemiyorum. Ya da mesela hani o anı yaşadıktan sonra eve dönüş yolumda ulan keşke şunu mu deseydim? Ulan şu, şu cevap daha mı iyiydi diye düşünmek istemiyorum. Bana bir yardım eli uzatın ya. Ya ben ne yapacağımı bilemiyorum artık. Burama kadar gelmiş durumda.
O zaman başlıyoruz.
Başlayalım hocam.
Mesela Selen'cim.
Ben bir ceketimi çıkarabilir miyim? Sıcak oldu da.
<laughs> Çıkar.
İnsanlar bu ceketle bu kadar saat ne yapıyorlar? Mikrofonumuz var.
Var.
Ses kötü diyenler. Bak mikrofon takıyor kocam. Utan. Ses. Ses. Duyuyorsun değil mi? Ne kadar iyi çıkıyor.
Sen ses niye kötü diyen sırtımızdan vuran izleyici. Biri de yaralı parmağı işemez. Ben şu sesi düzelteyim. Abi ses için e, probleminiz neyse ben yardımcı olabilirim demez. Ses sorunlu der sadece. Laf soktum.
Oha! Çak.
İş yerindeyiz.
Ne iş yaptığımın bir önemi yok.
Ne önemi yok. Bir, e, ne önemi yok.
Hı. Ne önemi yok?
Bir önemi yok.
Tamam.
Yarım saat sonra çıkacaksın.
Tamam. Saate bakayım. Yarım saat. Tamam.
Eşinin sürprizi var sana. Yıl dönümünüz. Yani buradan çıkınca da eşin alacak seni, aşağıda bekliyor beşte. Fıt diye böyle çok güzel bir mekanda yemek yiyeceksiniz. Ve bütün gün çalışıp hiç öğle arası bile vermeden işlerini tamamlamışsın, bitirmişsin. Yeliz Hanım geliyor, diyor ki bütün günde kendi yapması gerekiyormuş o işleri.
Ha.
Selen Hanım bu e, otuz sayfalık teklifin acilen Yazılması ve Fransa'ya gönderilmesi gerekiyor diyor.
Şifonyer şirketi mi?
Evet, şifonyer. Evet, şimdi bir diyalog oluşturalım bakalım.
Hı hı, buyurun Yeliz Hanım.
E, şimdi bu şifonyer firması ile ilgili teklif talebi geldi.
Hı hı.
Bu teklifi hazırlarsanız e, iyi olur. Çünkü e, yarın sabah Zoom toplantısına gireceğiz kendileriyle.
E, şu an mı hazırlayayım Yeliz Hanım?
Evet, şu an hazırlamanız lazım. Çünkü bu gece inceleyecekler. Yarın sabah da bir Zoom toplantısıyla e, nasıl ilerleyeceğimize bakacağız.
Peki bunu bugün yapmak zorunda mıyım Yeliz Hanım? Yeliz Hanım gelin beraber yapalım. Hemen bitirip yarım saatte çıkalım.
Yarım saatte çıkabileceğinizi sanmıyorum. Bugün mesaiye kalmanız gerekiyor Selen Hanım.
Ama ben eşimle bir yemek toplantı ayarlamıştım ama.
Yemek toplantı ayarlamıştım.
Yemek şeyi görüşmesi ayarlamıştım. Eşim de bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. Eğer sizin de eşiniz alırsa eğer beraber dörtlü takılalım mı? <laughs> Yemek yeriz.
<laughs> Teşekkür ederim ama e, benim zaten çocuklarım evde, kendi programım var. Teklife teklif
Ee, o zaman bana niye veriyorsun işi Yeliz?
çünkü sen benim çalışanımsın.
Dur dur böyle değil. E, Yeliz Hanım.
Yani kocana da ara istersen. Gelemiyorum diye.
<laughs> Dur arayayım o zaman. Alo eşim, biliyorum çok güzel değil mi manzara? Evet ben de biliyorum ama şöyle bir şey oldu. Yeliz Hanım bana iş verdi de bugün.
Selam söyleyin.
Aleykümselam. Ee, evet ben de biliyorum. Evlilik yıl dönümümüzdü. Evet. Evet. Aşkım evlilik yıl dönümümüzdü. Evet bizim bu ilk evlilik yıl dönümümüz aşkım.
E, tebriklerimi iletin.
Çok tebrik ediyor Yeliz Hanım da yanımda burada da onun yanında konuşuyorum seninle. Ben gelemiyorum. Bana iş verdi Yeliz Hanımcığım. Kusura bakmayın Yeliz Hanım ama bu benim özel bir görüşmem ve siz beni dinliyorsunuz. O yüzden bu, bu görüşmeyi...
Ya, affedersin. O zaman sen şey yapınca bana mesajlı haber verirsin.
Ha, tamam lütfen. Ne yapacağım? Ne yapacağım? İstifa mı edeyim? Tamam peki. Pardon Yeliz Hanım bakar mısınız?
Efendim tatlım.
Ya çok yakışıklısınız böyle bakınca siz.
<laughs>
<laughs> Yeliz Hanım bir şey söyleyeceğim.
Buyurun Selen Hanım.
Ben istifa ediyorum. Evet istifa edip kocamla yemeğe gideceğim çünkü sizin verdiğiniz işten daha değerli değil.
Haklısın, hayatta hiçbir şey aileden daha değerli değildir ama aileyi de bir arada tutan etkenlerden biri iştir.
Bana ne? Bana ne ya? Git e, ya bakın.
İstifa ettin ya.
Evet ya bir şey diyeceğim.
Niye laf sokamadın? Diyeceğiz. Biraz ısınalım. Yeni egzersizlerimizle başlayalım.
Olur olur.
Ee, şimdi Selen'cim,
Efendim Oğuzcum.
bir kelimenin son hecesiyle başlayan başka bir kelime bulma oyununu sık sık oynayın. Bu ne yapacak? Seni üretkenliğe zorlayacak. Tak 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 tak. Öyle mi? Kafiyeli laf laf laf.
Hmm. Laf, laf lafları çat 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 sıralayacağım.
Yani mesela söylüyorum bir tane sınıf.
Ama bir dakika dur, sınıf neydi? Bir kelimenin bir daha söyle, ben kameraya bakarken seni tam dinleyemedim.
Bir kelimenin son hecesiyle başlayan başka bir kelime bulma oyunu.
Bir kelimenin. Hı hı. Evet.
Sınıf dedin ya.
Mesela ekmek. Son hecesini
Mek.
tamam.
Tup.
Mekle ilgili.
Mektup.
Heh, anladın mı?
Tamam.
Mek.
Buraları koymama lütfen. Çok ezik gibi. Tamam, hazırım. Tamam, yapalım şimdi.
Tamam. Şimdi söylüyorum. Sınıf.
If. <laughs>
Son hecesi ıf mı sınıfın?
Sın, sınıf. Nıf.
Evet. Nıfla başlayan bir kelime bul.
<laughs> Nıf. Lanıp başı. <laughs> Nasıl bir kelime bulacağım? Bir saniye.
Nıfla başlayan bir kelime.
Sınıf. N. N. Nıf. <laughs> Niye böyle bir kelime verdin? Değiştir kelimeyi, değiştir. Sınıf.
Niye bulamıyor musun?
Nıf ne var?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Nıfla ilgili bunu.
Nıfak.
Böyle bir şey var mı gerçekten, böyle bir oyun?
Dur ya, nıfla başlayan ki evet var. Bak burada yazıyor.
Şok içindeyim. Nıfla ne başlayacağız? Ben Türkçem mi bitti benim? Sonuna geldim Türkçemin. Nıf ile başlayan kelimeler.
Nıf ile uslanmayanın aklı da. Oha, yok mu?
Yok işte. Yok bak, benim sorunum değil demek ki.
O zaman sevgili.
Li. Limon.
Çok bekledin ama.
Ne olacak? Böyle hızlı mı gideceğiz?
Evet, pat diye yapıştıracaksın.
Ha tamam tamam. Söyle. Hem hadi söyle.
Arkadaş.
Aşk.
Arkadaşın son hecesi ne?
Arkadaş. Aşk dedim. Aşk. Arkadaş. Ha da. <laughs> Ay bir dakika.
<laughs>
Ay, bunları koyamazsın.
Aşkım ne olur çocuğumuzu ben eğiteyim.
<laughs> Bunları koyamazsın değil mi?
<laughs> Hepsini koymak zorundayız. Tamam, daş.
Matematik neyse Türkçe de mi yok? <laughs>
<laughs> Hayır, yine heceye ayırmak var ya. Ayırmak.
Ama hece de ayırması değişti. Şimdi şimdiki çocuklar ark adı aş falan seslerle falan filan ayırıyor. Tamam, sor şimdi hocam.
Tamam, biz işte iki binler öncesine göre ayırıyoruz.
Tamam hadi tamam.
Yer.
Yer fıstığı.
Hı, nasıl kelime <laughs> bulacağım lan?
<laughs> Bu oyun olmaz. Çok saçma bir şey.
Yer fıstığı.
Yer küre.
Doğru. Rektifiye.
Oğuz.
Ya sen son heceye bak ya.
Ha, tamam ye. Yemek.
Ekmek.
Ek değil ki yemeğin sonu. Yemek. Mek.
Aa.
<laughs>
Tamam, söylüyorum. McDonald's.
Oh. Hayır olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz olmaz. İngilizce geçmiyor.
Ee, tamam.
K.
Mektup.
Tu. P, turp.
<laughs> Tupur.
<laughs> Tu. Tup. Tup. Allah Allah.
Tup.
Tu.
Turpşu.
Tupruşu. Herhangi bir kavramı çeşitli kelimelerle açıklamaya çalışır. Mesela tabu oyununa benzer. Örneğin çorap kelimesi için kalın, sıcak, ayakkabı, yünlü. Gözlüğü açıkla.
Gözlük, sert, cam, göz, plastik tahta.
Ama göz kelimesi kullanamazsın muhtemelen gözlük için.
Kim diyor?
Göz var içinde çünkü sesteş.
Ama sen gözlük diyorsun, önceden biliyorsun ne anlatacağım. Bilmeden.
Bilmiyorum ki kelimeyi ben verdim gözlükte. Burada gözlük mü yazıyor?
<laughs> Yazmıyor mu?
Hayır, burada yazan çoraptı.
Sert, metal, kapılarla alakalı.
Anahtar.
Doğru. Çak. Vallahi çok iyi gidiyorum ha.
Daha tamamlamadım. Hayır, ben iyi gidiyorum şu an.
Ben ne yapıyorum? Ben anlamadım mı?
Anlamadın. Bir kelime vereceğim. Onu tanımlayacaksın kelimeyi kullanmadan. Tabu gibi.
E kim bilecek?
Yani okey midir değil midir? Anlatabildim mi anlatamadım mı? Buna bakacağız.
Ha, ben anlamamışım. Tamam tamam, ver hadi, dinliyorum.
Söylüyorum.
Dinliyorum.
Kulaklık.
<laughs> Ya bilerek böyle şeyler veriyorsun. Tamam. E, e, müzik dinlenir. E, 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 telefonla da konuşulur. Duymamızı yarayan duyu organımızın içine takarız ve oradan e, ses dalgalarıyla duyma eylemini gerçekleştirdiğimiz araçtır. Bence çok iyiyim.
Bence de iyisin. Duyma eylemini gerçekleştirme tamlaması müthişti.
Ağzımız laf yapıyor Emin Oğuz Çelebi.
Vallahi billahi.
Teşekkür ederiz. Maddeleri çat çat geçiyorum. Çünkü çok iyiyim laf sokmada. Bir gün geleceksiniz karşımıza, karşıma zönk diye kalacaksınız. Aa diyeceksiniz ki Selen sen çok değişmişsin.
Yolda yürürken tamam, yolda yürürken böyle sert bir şekilde karşıdan gelen kişi sana omuz attı.
Ama güzel bir şey olsun.
Geçti gitti yürüdü.
<gasps>
Bayağı sarsıldın yani. Arkanı döndün.
Pardon. Bir özür bile dilemeyecek misiniz? Ne diyeceğim?
Bilmem.
Sen, pardon biz tanışıyor muyuz? Yüzünüz çok simani, tanıdık geldi. Bana da daha demin çarptığınız özür dilerseniz ben de hayatıma devam edebilirim.
Çok kötü.
Başka neyle gelebilirsin bana? Bana böyle bir ofansif gel bakalım.
Of, çok güzel bir saldırı geldi.
Ay.
Gerçekten çok güzel bir saldırı geldi. Saatini göster. Normal bir saati okuyacak kadar akıllı olmadığın için mi koluna akıllı saat taktın?
Hayır, ben zaten akıllıyım.
<laughs>
Ya ne alakası var ya benim bu saati takmamla? Akıllı saat. Adı akıllı saat bunun. Sanki fiziksel olarak akıllı saat mi? Ne alakası var? Sen nasıl böyle bir şey düşündüğünü düşünebilirsin?
Aşkım. Ama sorumun güzelliğine kaç puan?
Kötü. Sıfır puan.
Ya soruyu sorarken bayağı bir yerdim yani.
Dur bakayım akıllı saatim. Allah Allah. Akıllı olmak için. Sen beyin takmışsın ya beynine. Ondan iyidir benim. Ben en azından saat takmışım. Sen beynin nasıl taktın acaba? Olmadı değil mi?
Beyin takması mı? Normal bir saati.
Normal bir saati okuyamadığın için mi?
O- okuyacak kadar aklın olmadığı için mi?
Normal bir saati okuyacak kadar aklın olmadığı için mi akıllı saat taktın?
Çok şaşırdım. Akıllı olan bir şeyi idrak edecek zekaya sahipmişsin.
Oha! Vere hö vere hö vere hö ve vere hö vere hö vere hö. Oha çok iyi.
Ama bu kadar zaman kaybından sonra o şey olur, geri dönüp falan.
Ay keseriz keseriz.
Bu nedir biliyor musun? Eve gidip şey demek. Ah keşke böyle deseydim <laughs> demek oluyor. Bunları bir şekilde idame ettirmen lazım. Senin bir şekilde laf sokman lazım.
Ya izin vermiyorsun ki, izin vermiyorsun. Bana sürekli her seferinde yeniden yeniden sürekli laf sokuyorsun. Ben senin cevabını kullanarak sana laf sokmaya çalışıyorum. Yine sokamıyorum.
Ama ilk önce sakin olmayı bilmelisin zaten.
Tamam, sakinim.
Ya bunları, bu laf sokmaları hallet ki ondan sonra freestyle rap yapalım birbirimize. Birer dörtlük.
Ne diyorsun?
Hı.
Bekliyorum.
Usta rötuş için ne zaman gelir yüzüne? Bazı boyanmamış yerler kalmış da.
Oo, çok üzülürüm.
Olmaz. Ne olacak aşkım ya? Ben sana demiyorum. Ben sana laf sokuyorum. Bu şu an sana demiyorum.
Ama aşkım benim yüzüm var burada. Ve biliyorsun fondöten sürmeyi hiç sevmiyorum. Ve bilerek oradan laf sokuyorsun. Ben şimdi nasıl sinirlenmeyeyim o?
<laughs> Aklıma o geldi. Makyaj yapmışsın ya. Söylüyorum.
Sinirlenmeyeceğim. Of. Sen, e, sen kendi yüzüne bak ya önce.
<laughs> Hayır, bunun cevabı çok basit ya.
Ne?
Hayırdır, rötuşa mı ihtiyacım var?
Niye?
Nasıl saldırdığımı unuttun mu?
Yine mi saldıracaksın?
Kendime cevap verdim sana söylediğim şeyi.
Ha. <laughs> Nasıl yani?
Sana söylediğim şeyi hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ne dedim?
Kendi yüzüne rötuş mu lazım?
Hayır.
Bari bazı yerleri unutmuşsun.
Usta yüzüne rötuş için ne zaman gelir?
Ne zaman gelir?
Hayırdır, rötuşa mı ihtiyacın var?
Oo, çok dolaylı laf soktun. Jeton şimdi düştü.
Dolaylı değil.
Sen, ben sana diyorum.
E, müthiş değil ama en azından bir şey. Evet.
Ha, sana ne zaman gelir? Vay, çok güzel laf soktu. Ama önce üzüldüğüm için hiç bunları düşünemedim aşkım ya.
İşte üzülme, üzülme.
Ben sana laf sokabilir miyim?
Tabii ki.
Müsaadenle.
Tabii ki.
Sakalların çok kötü. Sakalların iğrenç duruyor.
Hadi ya. Ben de senden özenip bırakmıştım.
Oha Oğuz ya. Ya şurada karşında karın olduğunu unutuyorsun ha.
Karıma değil ben. Şu an çalışıyoruz. Herhangi birisi benim için.
Ama çok ayıp aşkım, yemin ederim şurama bir düğüm dolandı.
Aşkım, dışarıdaki insanlar da böyle yapmıyor mu sana? O yüzden çalışıyoruz işte acımasızca. Yoksa ben sana ruhunu görüyorum bakınca. Çok güzel bir ruh görüyorum sadece.
Benim sakalım mı var aşkım?
Ya yok, farazi konuşan ama bir kadın için kırıcı bir şey bu.
E belli ki farazi konuşmuyorsun ve nasıl kıracağını biliyorsun o zaman, öyle diyeyim.
Oh.
Batmasın sakalım.
Başka var mı lafın?
Halim kalmadı ki laf sokmaya, halim mi var?
<laughs>
Senin ee, dur bakayım, iyi bir laf sokayım şimdi sana ben. Neden her gittiğin yerde bulaşık süngeri gibi bana yapışıyorsun yahu?
Bulaşık süngerinin en büyük özelliklerinden biri bir şeye yapışmamasıdır. Ayrıca yapışanı da sökmesidir. Sana yapışan çok şey var ki onları sıvazlayarak çıkarmaya çalışıyorsun benimle.
Çok moralim bozuldu Oğuz. Gitgide çöküyorum ben. Neye gülüyorsun?
Çak.
Çak, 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 çak. Yok mu ya bunun yolu yordamı bir şeyi, kulağımıza bir tane kulaklık takalım. Her gelen soruya böyle bir şekilde böyle bir cevap versin de iyi olalım yani. O sinirli insan o an onu aklına getiremiyor. Bak bak sana inanılmaz doldum şu an. Bak inanılmaz doldum.
Ya biz niye çekiyoruz bunu ya?
Bir saniye.
Sakin ol.
Öğrenmek için çekiyoruz. Doğru.
Heh, tamam, evet.
Unuttum. Tamam, doğru.
Tamam, şimdi söylüyorum.
Şöyle.
Bak, böyle bir şey yok bu arada. Yok.
Yemin et.
Yemin ederim yok.
Tamam. Dedikten sonra da yemin et.
Tamam. S- e, ya çok yok. Yemin ettiriyorsun ama ya.
Oğuz.
<laughs> Aşkım ya.
Oğuz. <laughs> Ne yok?
Ya niye yemin ettiriyorsun ya? Yemin ettirdiğin için günaha gireceğim film.
Yeminler etsem bir kez daha. Söyle dinliyorum.
Gıdığını aldırmayı düşünüyor musun?
Bak şaşırdım, yuttum o siniri. İnanamıyorum gıdık demene. Ben sana bunun kaç kere fotoğrafını da attım. Ve sen bana yok dedin ama azıcık da var dedin. Ya bak inanamıyorum ama bak bunları geriye atıyorum. Ne dedin? Gıdın mı var dedin?
Hayır.
Ne dedin?
Gıdığını aldırmayı düşünüyor musun dedim.
Sen beynini aldırmayı düşünmediğin için ben de gıdığımı aldırmayı düşünmüyorum.
Niye sen gıdığınla mı düşünüyorsun?
Ya ya ya. Ya nasıl oldu o? Çok iyi laf sokmuştum. Nasıl yine bana döndü?
<laughs> Beyin ne alaka ya?
Yani sen beyinsizsin demek istiyorum. Sen...
Sen bu beyinle bunu nasıl fark ettin diyebilirsin.
Ha.
Yani oralardan gireceksin. Ya da şu olabilir. Yani annen böyle bir dünyaya getirirken aldırmadıysa ben de gıdığımı aldırmam gibi bir şey de olabilir.
Dur, dur. Bunu ne, ne olursun kesin bura, buradan sen bana söyle.
Gıdığını aldırmayı düşünüyor musun?
Annen seni aldırmadıysa ben hiç aldırmayı düşünmüyorum.
Biraz tanımlama yapman gerekiyor.
Annen sen seni evlada doğarken bir dakika.
Şöyle annen senin gibi bir senin gibi bir gerizekalı.
Tamam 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 tamam. Tamam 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 sus. Annen sen sen sana hamileyken çok acı çekti mi?
Hayır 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 çok
<laughs> Gıdığın var senin. İnanılmaz şişkosun. Oh canıma değsin. Saçın da hiç güzel değil. Gözlük de hiç yakışmamış.
şey benimle çok ilgilendiğini ifade ediyorsun bu şekilde.
Evet aşkım. Senin bu arada kocamsın ya. Çok ilgileniyorum seninle o yüzden.
Güzel karım benim.
Ondan. Rap'e geçelim o zaman.
Beat açayım bir tane.
Aa, öyle mi? Iptıs atıs ıptıs atıs. Böyle yapsam. Oğuz diyorsun sen kendine ama gerçek adın Mal. <laughs>
<laughs>
Gözlükleri takmışsın. Kendini bilgili sanıyorsun. Gömleğini giymişsin. Kendini bilgili sanıyorsun. Ama ben senden daha iyi laf sokuyorum Oğuz. Sen beni görmüyor musun? Ben çok iyi laf sokuyorum. Yo.
Ne yaptın? Öğrendin mi laf sokmayı Selen? Seni burada gördüğümde gittim buradan hemen. Çünkü burada ne dediğini uyan umurumda değil. Senin yine medeni
Emin mi demeliyim yoksa Oğuz mu? Sen kendini ne sanıyorsun Emin Oğuz Çelebi? Sen kendini ne sanıyorsun hıdıdı hıdıdı stili? Sen gelip bana laf sokmayı mı öğrettiğini sanıyorsun? Yo yo yo.
Kim olduğumu öğrendiğine çok sevindim bebeğim. Söyle bana biraz seni biraz silkeleyeyim. Laflarımla beraber hemen geldin tufaya. Seni burada düşürdüm ben bu gece kumaya.
Oo!
<laughs> Sen üzülme, üzülüyorsun ya.
Hmm.
Sen bana bunları söylerken ben zaten on adım ilerideydim. Sen kendini tatmin et burada derslerine. Ben çoktan ileri gittim bebeğim. Yo, ben kazandım. Çak, ben kazandım.
Ne kazandın ya?
Kumam ne ulan? Ya ayı mısın oğlum? Ya senin bilinçaltın nasıl bir şey?
Bugünlük laf sokma sanatımızın ikinci dersi bu kadar.
De, sen bana puanla aşkım, sen beni.
Tamam, bugünkü e, bugünkü performansın on üzerinden çok kötü aşkım.
on, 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 on.
Çok kötü. Hiç çalışmamışsın ki. Selen hiç çalışmamışsın.
Yapamadım.
Nasıl olacak böyle bebeğim? Nasıl olacak bir tane?
Aşkım ama ya sen çok acımasızca laf sokuyorsun. Ben yani yapabileceğim hiçbir şey yok.
Ama vahşi doğada sana böyle acıyarak davranmayacaklar. Kimse seni sarıp sarmalamayacak kuşum.
Biliyorum.
Seni Ayşecik gibi aralarına alıp birbirlerine atacaklar. Dalga geçecekler. Aşağılayacaklar. Öbürsüleştirecekler.
Evet biliyorum.
Ha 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 ha. Her itişte gülecekler ağzına ağzına hönkürerek.
Tamam. Allah Allah. Yapmayın. Alo, kimse birbirine, bu videoyu izleyenler asla kimse birbirine laf sokmuyor ha. Yeter. Böyle böyle elden ele duyurup bu işi bitirebiliriz. Buna bir son verebiliriz.
Evet, bir kez olsun savunmayı öğrenmek yerine saldırmamayı deneyin.
Vallahi yorulmayız böyle yani düşünerek. Acaba ne diyecektim, acaba bunu mu deseydim.
Çok güzel cümle kurduğumu düşünüyorum. Üstünde hiç durmadım.
Evet aşkım, ben üstüne bir tık düşünmem gerekiyordu diye onu hemen geçtim. Ama çok iyi cümle olduğunu ilk kulağa duyuşuyla çok iyi geliyor bu arada.
O zaman başka içeriklerde görüşmek üzere.
Eğer kanalımıza abone olup beğenirseniz biz de sizi beğeniriz. Oğuz beni çok yaraladı ya. Ya bu içerikte ben çok yara aldım ya.
Hay sakin ol ya, tamam.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.